Kalp kırmamak lazım ne ilişkide ne insanlıkta. Menfaat için değil, sırf insan olduğun için ol olduk yerinde. Kalbin seçebildi duyguyu, hissettin ya bir kere. Kötülükte bile iz bırakma, ağır gelmesin kimsenin yüreğine. Kimse kimseyi ezmesin, yormasın. Dünya küçük, yollar yine kesişir. Sonunda bir kötü an için yakma yılları. Dönüş yolu kalsın, kapılar hep aralık sanırsın ama bir gün gerçekten lazım olur o kapı. Köprüleri yakma, yıkıp gitme, kalpte bir iz bırak iyi bir sözle. Dünya döner, yollar kesişir yine, kim nefretten ne aldı ki bugüne? Yaksam da içimde acılar büyür, kırmadan yaşamak en güzel ömür. Mutlu olsun herkes, neşe dolsun hayat, nefretsiz günlere yazılmış bu şarkı zaten. Ne kadar kötü olsan da bazen insanlık unutulmaz. Şerefsizliğe yer yok kalpte, iyilik her zaman ağır basar. Bir gün geri dönmek istersin, işte o an anlarsın. Yıktığın her duvar aslında kendi yolunu kapatır. Kimse kimseyi üzmesin, incitmesin. Sözler var ya bazen bıçak gibi kanatır insanı, ama bir tebessüm iyileştirir her şeyi. Bir adım atsan yeter, dünya düzelir belki. Köprüleri yakma, yıkıp gitme, kalpte bir iz bırak iyi bir sözle. Dünya döner, yollar kesişir yine, kim nefretten ne aldı ki bugüne? Yaksam da içimde acılar büyür, kırmadan yaşamak en güzel ömür. Mutlu olsun herkes, neşe dolsun hayat, nefretsiz günlere yazılmış bu şarkı zaten. Herkes biraz sevgi ister. Kimse kırılmak için doğmadı bu dünyaya. Kalp kırmamak lazım, bütün hikaye burada. İnsan insanıdır. İyilikle kal. Bu hayat kısa.